Bihan, gecenin bu saatinde neden egzersiz yapıyorsun? Sen bunu normalde sabahları yapmaz mıydın? Al şunu. Bihan, sen bugün doğru dürüst yemek bile yemedin. Sana ne oldu böyle? Havlu istiyorsun değil mi? Al. Bihan, ne bu böyle? Neden hiçbir soruma cevap vermiyorsun?
Niye? Sen cevap veriyor musun? Hayır değil mi? Ben neden vereyim? Hem zaten artık seninle ancak bana cevap verdiğinde konuşurum.
Bihan, ben hiçbir şey anlamıyorum ama. Hatta bana bunları söyleyerek beni daha çok sıkıntıya sokuyorsun. Bak bu böyle olmaz.
Ne böyle olmaz? Ben senin karşına çıkıp aşkımı, yani tek taraflı aşkımı ilan ettim. Sevdiğim ilk kişisin sen.
İlk mi? İlk mi?
Evet işte ben seni sevmeden önce ilk ve tek aşkım oyuncu Katrina'ydı. O her zaman her soruma cevap verirdi. Hem de evet derdi.
Katrina ne zaman konuştu ki seninle?
Rüyamda konuştu, ne olacak? Ama o en azından cevap veriyordu ama sen? Sen ne gerçek hayatta ne de rüyada cevap vermiyorsun. Ben sadece bunu söylemek istedim. Artık seninle ancak bana cevap verdiğinde konuşacağım.